Ankara'da yine komşu katliamı yaşandı. Asansör yüzünden çıkan kavga baba ve oğlunu hayattan kopardı. İki kişi de ağır yaralandı.
Baba ve oğlunu katletti, elinde silahıyla böyle görüntülendi.
Koştum, kadın canlıydı abi yani. Yaşıyordu. Kafasının altına paspas falan koyduk. O ara polisler geldi. İçeri girdik. İki kişinin de kafasından vurmuş baba oğul.
Ankara'da yine komşu dehşeti yaşandı. Asansör tartışması nedeniyle iki kişi öldü, iki kişi de yaralandı.
Katili en son buradan koştuğumda içeri girerken gördüm. Mavi gömlekte pompalı tüfek vardı elinde.
Komşular arasında daha önce gürültü ve halı çırpma nedeniyle bir husumet oluşmuştu. Son tartışma asansör bakımı nedeniyle yaşandı. Ancak bu tartışmanın sonu faciayla sonuçlandı.
Cinayet Keçiören'de yaşandı. Aynı apartmanda yaşayan Hüseyin Alkan ve Uğur Şahan asansör bakımı nedeniyle tartıştı. Alkan pompalı tüfeğini alarak dehşet saçtı.
Komşumuz zaten 15 senelik komşumuz yani. Cinayet işleyecek durum da yoktu yani. Ama işlemiş.
Ankara yine bir vahşete ev sahipliği yaptı. Komşu kavgasında yine kan aktı. Katil Hüseyin Alkan komşularına pompalı tüfekle kurşun yağdırdı.
Alkan önce 48 yaşındaki Uğur Şahan'a ateş açtı. Ardından da araya girmek isteyen 15 yaşındaki Mehmet Ali Şahan'ı öldürdü.
Katil komşu Hüseyin Alkan hedef gözeterek ateş etti. Baba ve oğlunu başından vurdu. Baba ve oğul olay yerinde hayatını kaybetti.
Ambulansa, polise haber verdik. Dediler ki içeride de var dediler. Girdik içeriye baktık. İkisini kafadan vurmuş.
Cani komşu canını kurtarmak için dışarı kaçan anne Sevda Şahan'a da acımadı, peşinden koşup kurşun yağdırdı.
Kaç el ateş etti?
Dört el ateş etti. Ben duydum dört el. Baba, oğul, annesine de iki kere. Yukarı çıktığında da bir tane daha kızına sıkmış, onu görmedim ama.
Sese çıktık burada. Tabii sese çıktığımızda adam burada kadına iki el ateş etmiş, kadını yatırmış. Biz de direkt kadının yanına vardık. Kadına yaşıyordu.
Gözünü kan bürüyen katil apartmana geri döndü, bir kez daha silah sesi duyuldu. Hedefinde olaylardan sorumlu tuttuğu bina yöneticisi vardı. 46 yaşındaki yönetici Sema Taşkıran da ağır yaralandı. Katliam yapan Hüseyin Alkan evinde gözaltına alındı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.